Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün şey yapacağız. Balonla futbolcu olmaya çalışacağız. Türlü türlü futbol challenge'larımız var. Bu challenge'larda bakalım nasıl göstereceğim performans. Şimdi başlayalım. Hadi geç. Evet arkadaşlar, ilk challenge'ımız kafayla gol. Duvara atacağım topu. Sonra da dönen topu kafamla vuracağım. Ah be. Abi olmadı, kafama oturmadı. Yes! Gol. Bir dakika, kafama geldi. Heh. Lan çok zayıf vurdum ya. Yes! Yes! Arkadaşlar ilk challenge'ımız bitti. Şimdi diğer challenge'ımız olan penaltı challenge'ımıza başlayalım. Arkadaşlar penaltı challenge olduğu için sizin daha iyi görebilmeniz için şuraya bırakıyorum. Daha iyi görebilmeniz için sonra bir daha oraya alacağım. Evet, topu koyuyor penaltı noktasına. Miran topun başında. Miran vuruyor ve gol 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 gol. Şimdi Miran topu penaltı noktasına koydu. Miran baktı kaleye. Miran penaltıdan güzel bir gol. Gene Miran, gene Miran, gene. Ve sevgili yapıyorsun diye sevgili yaptı. Evet arkadaşlar, şimdi challenge'ımız topu kontrol etmem. Bu arada bir şey diyeceğim. Balon topu da daha kolay kontrol ediliyor. Çünkü şey arkadaşlar, hani böyle şeydir ya, daha yavaş iniyor ya toplar. Evet hadi başlayalım. 3, 2, 1 başla. Şimdi bak, şöyle atacağım, oradan gelen topu kontrol edeceğim. Sonra balon sektirme falan da yaparız. Bu arada balonu 40 daha fazla yaparım ha, haberiniz olsun. Ve bu challenge'ımızı yaptık. Sıradaki challenge'ımız balon sektirme. Hadi bakalım başlayalım. 1, 2, 3.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 43, 44, 45, 46, ya 46 daha. 46, 46 sektirdim arkadaşlar. Şimdiki challenge'ımız şöyle atıp voley. Anladınız mı? Böyle hadi bakalım başlayalım. Hadi bakalım. Topu 5 sektirip havaya atıp voley vuracağım. Hadi bakalım. 1, 2, 3, 4, 5. Uf. Zlatan İbrahimovic gibi. Hadi 1, 2, lan top gitti. 3, 4, 4, 5. Şimdi. Oh be. Ayağımın dışına geldi ya. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi havaya at. Oh! Tam voley. Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Hoşça kalın ve bay bay. Arkadaşlar bu videonun kalecilik halinde gelmesi istiyorsanız bu videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın ve bay.